Bugün geldiğimiz noktada ne yazık ki ülkemizde demokrasinin temelleri her geçen gün biraz daha zayıflatılıyor. Adalet duygusu toplumun vicdanında derin yaralar açmış durumda. Yargı bağımsızlığını koruması gerekirken siyasetin gölgesine çekilmeye zorlanıyor. Hukukun üstünlüğü yerine gücün hukuku yerleştirilmeye çalışılıyor. Yargı eliyle muhalefete, medyaya, sanatçıya, iş dünyasına, kısacası tüm topluma baskı kurulmak isteniyor. Her yeni güne yeni bir adaletsizlik, yeni bir eşitsizlik haberiyle uyanıyoruz. Ama biz umudumuzu kaybetmedik ve asla kaybetmeyeceğiz. Çünkü bu milletin vicdanına, adalet duygusuna ve hakkaniyetine güveniyoruz. Karanlığa teslim olmayan, umudunu direnişle büyüten bir halkız biz.